Geceliğin onlara da dedik siz de oradan yavaşça gelin. O da geldi ama Sakarya bölüğü Rumlar tarafından sarılmış çünkü en tehlikeli onu görüyordu. Zaten orayı yerle bir ettiler. Atatürk büstüne tanklar kule mevziinden atışlarla ezdi. Orada bir Sakarya ilkokulumuz vardı. Bütün camları tahrip oldu. Kitaba onun resmini koyduk. Harabe halinde getirdiler. Onları çektik arkadaşlar. Nasıl? En uzakta o. Şu kaleden şu yeni kapı, en geniş kapıdan birerle kolda. Hem de bebekler, kundaktaki bebeklerin ağızları kapatılarak boğulmak bahasına anneleri tarafından. Dedik ki bir ağlayan bebek, bir gürültü olursa asla seni de almayız kaleye, çocuğunu da Rumlar ne yaparlarsa yapsınlar. Ağlayarak böyle çocuk kucağında birerle kolda geldiler. Rum mevzilerin arasından, makineli tüfek ateşlerinin arasından gece bir gürültü olsa hepsini tarayacaklar. Sakarya bölüğünde içeri aldık ve burada kaleyi iyice takviye ettik. Kapıları tuttuk, derin hendekler kazdırdık, tanksavar silah da yok elimizde. Arkadaşlar bir ay, fazla vaktinizi almadan söyleyeyim, bu kalede bir ay muharebeyi devam ettirdik. Açlık başladı. İlk iki günden sonra, çünkü bütün erzak dışarıdan geliyordu. Ne yapalım? Herkes teslim olalım diyor bana. Kadınlar bilhassa, affedersiniz, erken doğum yaptı. O ateşin şeyin altında. Bebekleri bir de sütten kesildiler. Komutanım bebeğim ölecek, bana mama, bana süt tozu. Nerede bulacaksın? Yiyecek ekmek yok. Her şeyi göze aldım. Oradaki bölük komutanı Teğmen'le, beş tane de gönüllü mücahitle geceliğin sızdım. Orada Magosa limanında üç yüz kırk birinci Rum muhafız taburu var. Bir tabur. Binbaşı Yergios başında da. Yergios Sergis. Sonra tümgeneral oldu adam. Biz oradaki pilot kulesi var. Oraya gece sızdık. Sizi temin ederim Rum R M M askeri mevzilenmiş. Su borusundan tırmandık. Ağzımızda kasatura. Çıktık oradaki Yunan bayrağını indirip Türk bayrağını çektik. Filmlerdeki gibi. Adamlar konuşuyor Rumca. Bizi orada fark etse şöyle eğilse armut gibi avlayacak. Yavaşça indik aşağı. Hemen me-, tekrar mevzilendirdim şeyleri. Sabah gün doğarken çoğusu da orada yatıyor böyle şey gece kıyafetiyle. Sıcak zaten hava. Şeylerde o binbaşı bir gördü o Türk bayrağını. Durko, Strato, bu nereden geldi Türkler diye panik içinde o şeylerden, depolardan boşaldılar. Biz de buradan ateşle iki taraftan bunları püskürttük. Magosa limanına hakim olduk. Nurettin Ersin Paşa benim madalyamı takarken bu genç subayın dedi en büyük başarısı on bin kişiyi katliamdan kurtardı. Bu kadar kuvveti de üstüne angaje etti ilk ateş komutunu açarak. Hemen harekattan sonra geldi Mücahitler Gazinosu'nda izledi harita başında. Bir de dedi Magosa Limanı'na baskın yaparak almaları çok büyük başarı oldu. Bu savaşın en büyük kazancı bu Magosa Limanı'nın elimizde kalmasıdır arkadaşlar. Nitekim burayı tabii biz o gece antrepolardan, depolardan makarnalar, pirinçler, konserveler, bebe mamaları, süt tozları çıkararak, hele serumlar, bu hemen yanımızda Seferi Hastane dediğimiz bir yer var. Böyle yer altında Derviş Eroğlu, önceki Cumhurbaşkanı ve bütün doktorlar, hatta Türkiye'den buraya turist olarak gelmiş tıp öğrencilerini bile ikinci sınıf, üçüncü sınıf hepiniz doktorsunuz, hadi bakalım hastaneye diye gönderdim bunları ben. Orada bir tedavi yapılıyor, ameliyatlar yapılıyor ama dünyanın yaralısı geliyor sedyelerle, serum yok, ilaç yok. Ama limandan çıkarttıklarımız çok işe yaradı. Hem o hastaları tedavi ettik, o bebekleri ölmek üzereyken kurtardık. Yeni doğan bebeklerin çoğunun adına da Sadi adını koydular, benim adımı verdiler. Neyse, burada arkadaşlarım biz harekat, ateşkes oldu. yirmi ikinin akşamı biliyorsunuz oldu. Yani biz girdik, akabinde ateşkes oldu. Biraz geç kalsak oraya da giremeyeceğiz. Bir de baktık ki şu kuzeyden on iki tane beyaz Birleşmiş Milletler zırhlı aracı, kariyer ve başlarında da İngiliz Tuğgeneral Hen, adanın barış gücü komutanı Hintli General, Tümgeneral Tamaya, onun yardımcısı ve kurmay başkanı Tuğgeneral İngiliz Hen, on iki tane zırhlı araçla limana giriyor. Bir de şu hakim e, surlardan bir de izledik ki o bizim gece püskürttüğümüz Yunan taburu da R M M taburu da sürüne sürüne bu zırhlı araçların altından arkasından geliyor. Hemen şöyle on beş yirmi metre arkalarında. Eyvah dedik. Barış gücüyle ateş edemiyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. Emirler var zaten. Barış gücüyle asla çatışılmayacak. Ama arkadan gelen Rum taburu yeniden burayı ele geçirirse bizim o limana giriş kapılarımız artık belli oldu. Deşifre oldu. Oradan içeriye girerse biz mahvolduk. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Hemen mücahitlerden yirmi kişi kadar üstlerini soyundurdum. Altlarında yeşil pantolon, kiminde bot var, kiminde sivil ayakkabı. Dedim ki o en öndeki araçların, zırhlı araçların şoförlerini alacaksınız, güreş edeceksiniz ama bir yerini kırmadan, incitmeden o zırhlı araçların lastik tekerlekli önüne yatıracaksınız. Bir anda kargaşa çıktı orada. İngiliz generali böyle hakim pozlarda tepede, İşte Türk tarafına söylüyorum, Birleşmiş Milletler adına derhal kuvvetlerinizi çekin, ateş açacağız, ateş açacağız. Yanımda da benim Bora Atun, sonra belediye başkanı olan mimar, bunu yapan tercüman var, üç dört kişi. Cevap verin dedim.
Devletler hukukuna göre ateşle cevap vereceğiz. Sur üstündeki mevzilerimizden açılacak ateşle hiçbiriniz sağ kalmazsınız. O sırada da videolar çektiriyorum devamlı olayı, bu sahnesini sur üstünde. Ateşkesin içinde oluyor bu. yirmi üç Temmuz'dan sonra. Arkadaşlar biz bu boğuşmayı yaparken arkadan bu limanda çalışan zaten bizim çok işçiler vardı. Lift denilen o kaldırıcılarla bu masa kadar, bunun yarısı kadar büyük motor aksamı, demir aksamını kaldırıp getirip orada bir set halinde yığdılar oraya. O onların geliş istikametinde. Buraya yığıldı, tekrar getirip çabuk çabuk emirler veriyoruz. Burası bir duvar gibi oldu. Karşı taraftan yine şey kendini yırtıyor o general Hen. Açın diyoruz size, işte bu barikatınızı da kaldırın, ateş edeceğiz. Biz de ateşle cevap veririz falan dedik. Bizimkilere ben bir düdük çaldım. O boğuşanlar da koştu geldi. Tüfeklerini de o büyük sandıkların üstüne koyup hepsi mevzilendi. Hiçbir şey yapamadı. Geldi, dayandılar. Kalenin duvarı gibi. Geçemeyince çılgına döndü o şey general. Biz de tabii o sırada devamlı bunu Bayraktarlığa, Kıbrıs Barış Kuvvetleri'ne, Ankara'ya, aynı zamanda Genelkurmay Özel Harp Dairesi'yle de bağlantımız var. Hemen kodlu telsizle bildirdik. Dedik ki durum böyle böyle. Barış gücü haksız yere müdahale ediyor. Bir gün evvel aldığımız Magosa Limanı'nı istiyor deyince bir de baktık ki o Hintli tüm general Tamaya, Albay Nezihi Çakar komutanı. Sonra orgeneral oldu. Alay komutanıydı o. Güzel lisanı da var tabii. Yunanlı bir albay, bir heyet pır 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 iki tane helikopter geldi indi o tarafa. Nasıl oldu, nasıl oldu? Biz durumu güzelce tercümanlar açıkladı. O video filmi de bunlara verdik. İnanır mısınız? Bakın adalet yeri geldi mi nasıl tecelli ediyor. Her şey aleyhimizde olmakla beraber. İngiliz generali hem görevden alındı. İngiliz generali. Aynı anda bir de ne bulduk? B B C radyosu, o kadar yalan haber vermeyen o meşhur yayın organı diyor ki bunun gönderdiği raporu Halkla İlişkiler Subayı Yüzbaşı'ya emir vermiş, o bildiriyor. Magosa'daki limanda yoğun çatışmalar olmaktadır ve Barış Gücü Kurmay Başkanı İngiliz Generali Hen bu çatışmayı önlemek üzere limana müdahale etmektedir. Halbuki çatışma yok ama sonradan arkadaşlar bu görevden alındıktan üç gün sonra bütün Rum gazeteleri Eleftherio Tipa ve diğerleri manşet attı mı? Sahtekar general, hani Magosa limanını bize verecektin, bizden aldığın bir milyon sterlini geri ver. Benim arşivimde var. Rum gazetelerinde bunlar olduğu gibi var. Meğersem onlardan rüşvet alıyor. Zaten buraya gelen barış gücü ya tatile geliyordu ya da nasıl bir şey kopartılıyor. Biz burada can derdine düşmüşüz. bir milyon sterlin alıyor Rumlardan bin dokuz yüz yetmiş dörtte ve geliyor bunu yapıyor.
Tabii liman elimizde kaldı, en şeydir. Arkadaşlar ikinci harekat başladı. Çılgın gibi Rumlar. Tabii bu iki harekat arasında bizim alayımızın ve sancağın ve taburumun sorumluluk bölgesi olan Magosa'nın on iki kilometre kuzey batısındaki el şeyler, e, Üçköy, Murat Ağa, Sandallar, Atlılar köylerine gir evkacılar ki oradaki silahları da barış gücü toplamış, göğe çatışma olmasın.
Atlılar.
Silahsız insanlar, erkeklerin çoğunu da götürüyor. Yaşlılar, kadınlar, çocukları yüz elli yedi kişi bir anda katledildi, toplu mezarlara gömüldü. İsveçli müfettiş e, Larison hatıralarında var, fotoğrafını çekiyor. yetmiş iki tane kafa çıktı diyor toplu mezardan ve küçük küçük çocuk kafası. Çünkü bir sınıfı komple katlettiler. Ondan sonra da Taşkent'te doksan kişiyi de katlettiler. iki yüz kırk yedi kişilik orada zayiatımız oldu. Çünkü arada ateşkes arasında o hırçınlıklarını, burayı girip de alamayanları evkacılar o masum insanlardan hıncını çıkarttı. Arkadaşlar sonuç olarak ikinci harekat başlayınca da yoğun bir topçu ateşi, havan ateşi, bilhassa limana yangın mermileri, sis mermileri attılar, liman yanmaya başladı. Alevler böyle yükseliyor göğe doğru. İki tane arazözümüz var, itfaiye arazözü, bir de can kurtaran. O da orada isabet aldı. Zaten suları kesti düşman. Biz o arazözle liman elimizde ya, kapıdan çıkıyoruz, deniz suyunu çekip buradaki yangınlara müdahale ediyorduk. O ikisi de isabet aldı. Ambulans parçalandı, şoförü şehit oldu. Çok zor durumdayız. Ben S O S çekiyorum mesizli. Yetişin, Magos'a düşmek üzere. Hakikaten düşecek. Mermiler de bitti. on beş Ağustos saat onda bir mesaj Bayraktarlıktan. Magosa Sancağı Merkez Taburu kahramanca bir ay Magosa'yı savundunuz. Ancak şimdi bu savunan bölgelere Rum Milli Muhafız Ordusu askerleri Türkçe konuşan kılavuzlar kullanarak biz geldik, size hürriyet getirdik diye tankların üstüne, zırhlı araçlara Türk bayrakları çekerek girmektedirler. Savunan mevzilerdeki mücahitleri katletmektedirler. Sakın ola ki bizden emir almadan asla kaleye gelen kuvveti dost kabul etmeyeceksiniz. Biz de ne yaptık? Buradaki köprüde zaten yirmi Temmuz sabahı bizim Namık Kemal Lisesi bizim buraya beş yüz metre kadar mesafededir. Orayı Muharebe İleri Karakolu gibi on sekiz kişilik bir mücahit grubu göndermiştim. Başında da bir mücahit komutan Mustafa Kurtuluş rahmetli. Ama dedim bak, Muharebe İleri Karakolu'nun görevi İrtibat kesilince yetkilisin, kuvvetini baktın ki sarıyor düşman, çekilirsin içeriye. Çünkü harp okulunda biz talebeyken üsteğmenlerden çok yaşlı bir üsteğmenimiz vardı. Beyaz saçlı, şişmanca bir komutan. Merak ederdik, bu acaba niye terfi edemedi? Bir gün bize anlattı. Çocuklar dedi, ben Kore Harbi'nde üsteğmendim. Orada muharebe ileri karakol komutanıydım. Çinliler geldi bizi sardı. Çarpıştık. kırk dört tane erim şehit oldu. Ben de ağır yaralandım, bir çukura düştüm. Üstüme de benim işte cesetler, şehitlerim düştü. Ondan sonra bizim alay ve diğer kuvvetler taarruz ettiler. Çinlileri def ettiler. Beni de almışlar, tedavi etti, ettiler, iyileştim. Ama alay komutanı ve askeri mahkeme bana hesap sordu. Gel bakalım üsteğmenim. Sen ne yaptın? Komutanım ben işte kahramanca çarpıştım. Orada şu oldu, bu oldu, iyi ama yediye on be talimnamesi var, piyade talimnamesi. Bak ne yazıyor orada? Muharebe ileri karakolu. Alay asıl muharebe hattından iki buçuk kilometre kadar en fazla çıkar. Eğer telli telsiz irtibatı kaybeder ve sarılma tehlikesi, imha tehlikesi varsa kendi inisiyatifiyle muharebe ileri karakol komutanı asıl muharebe hattına çekilir. Niye çekilmedi? Orayı okumamış, bilmiyor üsteğmen. Rütbeleri alınıyor üsteğmenlikte, on senelik üsteğmen. Askeri mahkemede de bir ceza alıyor fakat sonra yeniden rütbeleri alarak yükselmeye başlıyor. Bunu da ben biliyordum orada Harbiye'de. Ona da tembih ediyorum. Aman oğlum sakın orada direnme, geri çekil. Görevini yapmış olacaksın. Fakat bunlar tabii genç. Komutanım ben bu lisede okudum. Namık Kemal Lisesi'ni ölürüm de bırakmam. Ulan oğlum burası aşılmaz mevzi değil, burası terk edilebilen bir yer. Bir tane müstakil e, lise, yanında da evkaf apartmanları var, vakıf apartmanları. Arkadaşlar altı şehit verdik orada. Kendisi de yaralandı ve orada şehit oldu. Baktım durum kötü ve buradaki Yüksek Askeri Taktik Komutanlığı'nın Harekat Şube Müdürü Kurmay Binbaşı Andreas Muzikis. Ateşli, çok koyu bir EOKacı. Tugay komutanına diyor ki bu kaleye ben gireceğim gönüllü. Bir tabur emrini alıyor. Karargahın Harekat Şube Müdürü bu, Kurmay Binbaşı. Bir de EOKA bölüğü, yani dört bölük takviyeli. Bir de polis takımını alıyor. EOKA polisleri geliyor bizim bu kapıdan Akkule'ye taarruz ediyor. Şu gördüğünüz karşıdaki yerden. Namık Kemal Lisesi'nde bunlar düşürüyor. Onu da bu şehit ediyor.
Ve buradaki evkaf apartmanlarında iki yüz aile var. iki yüz aile, kadın, çoluk, çocuk. Onları da orada imha etmek üzereyken durumu buradan ben tespit edince ihtiyat bölüğünün bir takımını Enver Ali komutasında, o da baba yiğit bir çocuk, taarruz ettirdim birlikte. Ben de başlarındayım tabur komutanı. Yoksa bir şey, gençler, çocuklar böyle korku içindeler. Çıkarttık şuradan, Hendek'in üçünden geçtik, karşıya geçtik şuraya. O türbelerin orada taarruz ettik. O Andreas Muzikis'i ve yanındaki birçok Rum'u vurduk. Kendi şeylerinden, ifadelerinden çıkarttık hepsini. Andreas Muzikis diyor, daha savaşın başındaki kaleye girmek üzere diyor, büyük bir cesaretle işte eski Yunan kahramanlarına layık bir şekilde ileri atıldı ama diyor daha savaşın başında Namık Kemal Lisesi'ni düşürdükten sonra kendi de orada bir kurşunda vuruldu diyor. Onu orada temizledik. O bizim Enver Ali çok cesur bir şekilde takımla taarruz etti. O iki yüz aileyi arkadaşlar içeri aldık. Kadınlar tabii o ateş altında yürüyemiyor, böyle elleri kolları sürüne sürüne. Onları böyle çekiyoruz kollarından, bacaklarından içeri aldık. Babasının kucağında üç aylık bebeği dahi vurdular. Namık Kemal Lisesi'ni ele geçirmiş, çatıdan bize ateş ediyorlar. Türk bayrağını hemen indirdiler oradan, Yunan bayrağını çektiler. Ve biz onları karşı taarruzla püskürttük. Ama orada kalacak halimiz yok. Arkası şeyleri geliyor, kuvvetleri. Onları içeri aldık. Bizim iki yüz aileyi çatışarak, sur üstünden de onlara ateş ediyoruz. İçeriye aldık. Bu şu girdiğimiz, bir, buradan girmedik de aşağıdan girdik köprüye. Dört tane tahrip kalıbı var. Onu koymak üzere çıktık. Bir de baktım ki üç tane Rum tankı. Tam karşımızda, o türbelerin olduğu yerde. Kule mevziine girdi bize bir atış. Bu Akkule'nin üstündeki kayalar, şeyler, hisarlar koptu, gümbür gümbür aşağı düşüyor. Ama tank da geliyor. Yani o köprüden geçmesi zor biraz ama gelmesi zaten yeter. Mücahitler hepsi teslim olacak noktada büyük bir korku var. O tahrip kalıplarını sürüne sürüne götürüp şu köprünün üstüne koyduk. Dedik gelirse bir ateşleme makinesiyle patlatalım, hem de tankı o köprünün ağırlığıyla çöker. Ama ustalara da hemen büyük taşları getirttirdim, harç yaptırdım, alelacele. Harp devam ediyor, muharebe.